Merhaba değerli meslektaşlarım. Koronavirüsü salgını nedeniyle meslektaşlarımızla sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Mersin Optisyen ve Gözlükçüler Oda Başkanı Sayın Serkan Yakan. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhan Bey. Sağ olun. Teşekkür ederiz bu fırsatı tanıdığınız için.
Estağfurullah. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor Mersin'de işler?
Ya çok şükür Mersin diğer illere göre bu Covid-19 salgınıyla alakalı çok daha şanslı illerden bir tanesi. Biliyorsunuz işte giriş çıkışlarda 7 tane ile bir şey verildi. Ancak tabii çok dikkatli olmakta fayda var. Ama bizim ilimiz bu konuda gayet sağlıklı gözüküyor şu an için.
Evet. Peki bu salgın nedeniyle yani bölgenizdeki bir oda başkanı olarak Mersin bölgesindeki sektörün durumu ne durumda? Neler oluyor? Neler yapıyor meslektaşlarımız?
Şimdi Orhan Bey, sözlerime başlarken Ramazan ayı içerisinde olmamız dolayısıyla hem ülkemizin hem Türk İslam aleminin Ramazan'ının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aynı zamanda çok kıymetli hocamız Turgut Çakar Beyefendi'nin eşi biliyorsunuz Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet.
Kendisine sabırlar diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Gelelim Mersin'in işte salgınla birlikte yaşadığı sıkıntısına. Salgın sadece Türkiye'yi değil tabii ki, yani dünya genelini etkileyen bir pandemik salgın olduğu için, pandemik bir sıkıntı olduğu için bu süreç artık normalleşmenin dışında yeni normalleşme adını taşıyan bir yere doğru gitmeye başladı işin doğrusu. Tabii bundan herkes gibi bizler de etkileniyoruz. Ama bu bir sabır işi herhalde. Sizin de işte yazılarınızda değindiğiniz gibi önemli olan ve asıl olan toplum sağlığı. Her şeyden önce toplumun sağlığı çok önemli. Bize birliğin vermiş olduğu bir tavsiye kararı vardı mesai saatleriyle alakalı. Biz zaten başından itibaren uygulamaya başlamıştık. Bizim şehrimizde yaklaşık 170 tane müessese sahibi insanlar var. Biz bunu tavsiye niteliğinde yapmadık. 12-5 arası bir mesai getirdik. Bunu yaparken Mersin İl Valiliği, ondan sonra İl Sağlık Müdürlüğü, İl Sosyal Güvenlik Kurumu ve ilçe kaymakamlarına yazılarımızı atarak bunu resmi hale getirdik. Çünkü gidişatın öngörüsü yapılarak bunları yapmak zorundaydık. Öngörüsünü yaptık ve gördük. İleriye dönük büyük sıkıntılar oluşmaması için işletmelerin içerisinde toplum sağlığını dikkate alarak mesai saati getirdik. Bu süreç içerisinde zaten devamlı olarak Mevcut kurumlarla, kentimizdeki mevcut kurumlarla devam dirsek temas halindeydik. Pandemi kurulunda görevlendirildik. Orada görev aldık. Ve halihazırda bize ihtiyaç duyulduğunda yine kendilerine yardımcı oluyoruz.
Sanırım bu yeni uygulamalara geçmeye başladık. Herhalde yeniden saatlerimizi de buna göre bizler de optisyenlik müesseseleri olarak düzenleyeceğiz.
Evet. Yaptık zaten. Onu da Orhan Bey yaptık. Bu dönemeçte ne onun adı pazartesi itibariyle sabah 9.30 akşam 18 arası bir mesai getirdik.
Biraz daha genişledik.
Ama ilerleyen süreçte devletimizin, bakanlığımızın alacağı kararlar doğrultusunda bunu tabii ki değiştirebiliriz. Çünkü dedik ya, her şeyden önemlisi toplum sağlığı.
Evet. Şimdi bu süreçte biliyorsunuz seçimlerimiz oluyordu. Peş peşe 8 tanesi sanırım yapılamadı. 8 tanesi yapılamadı.
Evet, evet. Bunlardan bir tanesi de bizim odamız zaten.
Ha, siz de varsınız içinde.
Evet, evet.
Şimdi seçimler yapılamadı. Bunun tamamlamamış olmaması nedeniyle, bu seçimlerin tamamlanmamış olması nedeniyle genel kurulumuzu da yapamadık. Bu da gecikti.
Evet.
Yani neler düşünüyoruz bununla ilgili?
Şimdi yani süreç, evet, sıkıntılı bir süreç. Biz tam hafta sonuna denk getirmiştik. İlçe seçim kurulundan bütün her şeyimizi tamamlamıştık ama netice itibariyle tabii devletin aldığı önlem kararları içerisinde bizim de herkeste olduğu gibi seçimlerimiz iptal oldu. Belli bir süre, bir zaman sonra mutlaka bunlar yenilenecek. Yani netice itibariyle bütün oda başkanları görev başında. Yani seçilmiş başkan, atanmış başkan, bilmem ne başkan falan filan diye bir şey yok. Elimizde defterlerimiz var, imza yetkilerimiz var. Elimizden geldiğince koşturuyoruz. Şimdi insanlar tabii bununla birlikte büyük beklenti içerisindeler. Aslında yeni doğmuş bir bebeği kucağımıza aldık ama elimizde bir el bombası var sonrasında. Şimdi beklenti şu olmamalı. Asgari beklenti içerisinde olacağız. Aynı gemide olduğumuzu unutmayacağız. Elimizde bir tane oksijen maskesi var ve biz bunu paylaşarak hareket edeceğiz. Yani üreticisinden ithalatçısına, perakendecisine, sektörün içerisindeki bütün nefes alan organlar bu oksijen maskesini paylaşarak kullanacak. Bencil olmayacak hiç kimse. Hiçbir şartla. Biz de elimizden geleni mümkün olduğunca sektör içerisinde oda başkanları ve yönetimler olarak yapacağız.
Evet. Peki yapacağız deyince bu süreçte neler yaptık? Odamız neler yaptı? Mersin odamız neler yaptı? Birlikle ilişkilerinizdeki o süreçte biliyorsunuzdur birlik neler yaptı? Yani sizler bizlere yönetici olarak neler yapıyorsunuz?
Şimdi süreç zaten başlar başlamaz bizim ilk görevimiz odalara üye kaydetmekti. Yani odalara üyeleri kaydederken de aynı zamanda bağlı bulunduğumuz kurumlara odalaşma sürecinin ne olduğunu anlatmaktı. Bunların hepsini bir kere başardık. Bununla alakalı öncelikle benim kentimde bir sıkıntı yok. Ama büyük bir çoğunlukla zaten diğer oda başkanlarının da ve yönetiminin de başarılı olduğu gözüküyor. Bütün çalışmalarını yaptılar. Biz Mersin'de kendimize ait yapılması gereken ne varsa üstümüze düşen görev, bunları tek tek yerine getirdik. Birlikte dirsek temas halinde olmamızla birlikte diğer oda başkanlarıyla şahsi olarak da zaten durmadan görüşüyoruz. Yani bu süreçte insanlar zannetmesinler ki bizler evlerimizde oturuyoruz, hiçbir şeye müdahale olmuyoruz. Herhalde haftada 3-4 sefer 3-4 saatlik Zoom ve Skype üzerinden, yani günümüzün getirdiği teknolojiyi tamamıyla kullanmaya başladık. Artık biliyorsunuz herkes teknoloji üzerinden bunu yapmaya başladı. Evet ve çok hararetli toplantılar oluyor Orhan Bey. Yani insanlar belki de hani ne yapıldığının farkında değil. Biraz da bizim eksikliğimiz var. Enformasyonda eksiklik var. Yani odaların veya birliğin daha doğrusu kendini tam ifade edememe, verdiği hizmetin ne olduğunu anlatamama gibi bir problemi var aslında. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor ki çok yeni bir oluşum. Birlik denilen yapı zaten kendisini bir süre sonra imha edecek bir yapı. Yani neden bu? 3 tane görevle geldi birlik. Nedir? Odaları kurmak, yönetmeliği hazırlamak ve netice itibariyle de büyük olağan genel kurula bizi taşımak. Bunun dışında yapacağı her şey biraz uvertür olur gibi geliyor. Zaten şu koşullar itibariyle her tarafa yazılar hem odalar tarafından hem birlik tarafından yazılmış durumda. Sektör büyük bir beklenti içerisinde. Biz çok farkındayız bunun. Netice itibariyle ben de sektörün içerisinde işletme sahibi bir gözlükçüyüm. Benim de bir beklentim var. Yani herkesten farklı bir insan değilim ben de. Arkadaşlarımızla oturuyoruz, konuşuyoruz. Ama devletimizin de yapabilecek ve bunu sırtlayabilecek belli ölçüde gücü var. Yoksa bugün Birlik Sosyal Güvenlik Kurumu, Sağlık Bakanlığı ve bankalarla büyük bir istişare içerisinde görüşmeler yaptılar. Ama devletimizin de yapabileceği, çünkü büyük bir olay var, büyük bir problem var. Bunu bir anda aşmak, bir anda bir şey beklemek, yani bu sihirli değnekle bir şeyleri hemen halletmek gibi bir şey. Ama böyle bir şey yok. Bizim tamamıyla elimizi bir şeye atma ve daha ilerisi için herhalde genel kurulları bitirip ondan sonra gerçek yönetimlerle işin başında olmamız gerekiyor. Çünkü bu yeni kurucu yönetimden veyahut emanetçi yönetimden çok şey de beklememek gerekiyor.
Böyle düşünüyorum ben.
Birlikten bahsettik. Benim aklıma bu geçtiğimiz günlerde yaptığımız bir söyleşi vardı. Siz ilk kez birlik başkanlığına adaylığınızı açıklamıştınız.
Evet, evet.
Süreç nasıl gelişti? Bu süreçte sonra size herhangi bir eleştiri ya da olumlu tepkiler var mıdır?
Ya şimdi tabii ki hani bir şeyi yaparken mutlaka bilinçli yapmak gerekiyor. Biz bunu 3-4 ay evvel size de çok teşekkür ederim. Sizinle birlikte yaptık, sizinle birlikte duyurduk. Benim Tapduk Emre'nin çok sevdiğim bir sözü var. Der ki yola çıkıp varmayan, yoldan çıkıp varan yoktur. Biz yola çıktık. Yola çıkmayanlar onu düşünsün veya yoldan çıkanlar onu düşünsün. Biz insanların birçoğundan çok güzel aslında tepkiler geldi. Tebrik eden dostlarımız, bizi seven dostlarımız, başkan kardeşlerim, yani yönetim kurullarındaki insanlar bunu güzel bir tepkiyle karşıladılar ama maalesef, maalesef her şeyde olduğu gibi gereksiz eleştiriler, işte manipüle etmeler çok oldu. Yani ben genel başkanlık açıklamasını yaparken bunu şahsım adına yaptım. O anda, o dönemde zaten belirlenmiş delegeler yok. Yani ortada herhangi bir şey yok. Ama ben yarın delegeler ortaya çıktığında bu delege arkadaşlarla ve oda başkanlarıyla istişare ederek yönetimimi oluşturacağımı zaten sizden söyledim. Hayalimizin ne olduğunu söyledik. Dört bir yandaki bölgelerden bütün arkadaşlarımızı hizmet akışının içerisine sokmak zorundayız dedik. Bu benim arkadaşım, bu benim adamım, bu bana bilmem ne falan diye bir şeyin içerisine girmedik. Yani işte duyuyorsunuz, nedir onun adı? Serkan Başkan İstanbul yönetimiyle çok yakın. Ya kardeşim bunlar benim yıllara yıllara dayalı dostluklarla oluşturulmuş şeyler. Anlatabiliyor muyum? Bana Konya'da çok yakın, Samsun'da çok yakın, Adana, Hatay'da çok yakın, Kayseri'de çok yakın, İzmir'de çok yakın. Beraberce görev aldığım insanların hepsi çok yakın. Yani siz de dahil olmak üzere ailemin içerisinden insanlarsınız artık. Eşlerimiz eşlerimizi tanıyor, çocuklarımız çocuklarımızı tanıyor. Biraz da müsaade edin ki buna güvenerek bir şeyler yapabilelim. Öyle değil mi Orhan Bey? Yani bunun öngörüsünü yapmadan, siyasi ve politik kafada düşüncesini oluşturmadan kendi kendinize çıkıp da ben genel başkanlığa adayım demedik zaten.
Evet. Dışarıdan bir adam değilsiniz. En az, yani bu sektörün
Tabii ki ya Kesinlikle. Şimdi bu insanların hepsi mümkün olduğu derecede bize her dönemde yardımcı olmuşlar. Senede 2 kez toplantılar yapardık. Sizler de çok katıldınız Mersin'de. Hepsi de verimli geçen toplantılar. Hepsi de bir damga vurmuştur. Geldiğimiz süreçte odalaşmayı başarmış bir dernek yapıları var. Bunu bir kenara koymamız mümkün değil zaten. O yüzden de genel başkanlık açıklamasını yaparken elbette güvendiğim bazı şeyler vardı. Ama insan tabii ki kırılıyor. En yakın dostlarından, arkadaşlarından manipüle edenler oldu. İşte siz bir eleştiride bulunduğunuz zaman bu senin şahsi fikrin. Ama karşı taraf eleştiride bulunduğu zaman bu benim analizim demek gibi böyle bir demagojinin içerisine girdiler. Biz sıkıntı yapmıyoruz. İnsanlar yanlış dua ederlerse Orhan Bey, o yanlış duayla dua ettikleri yere doğru giderler. Bizim dualarımız hep doğru. Hep doğru adımlar atacağız. Ve ben biraz fazla konuşurum. Senin sormana çok fırsat vermeyeceğim gibi gözüküyor Orhan abi. Şöyle söyleyeyim. O kadar kıymetli arkadaşlar geldi ki seçimleri tamamlayan 12 oda içerisinde Orhan Bey, ne onun adı işte Ankara'da, İzmir'de, Kayseri'de, Kocaeli'de gelen ve gelecek olan bir sürü genç arkadaşlar var. Hepsi birbirinden çok daha kıymetli. Hepsi elini taşın altına koyacak insanlar. Biz bu insanlarla çalışmak isteriz tabii ki. Onlarla istişare halindeyiz. Kendimizi düzgün anlatırsak ileriki dönemlerde çok güzel şeyler çıkartacağımızı ve başarabileceğimize inanıyorum ben.
Evet, yani inşallah diyelim bu süreç geçsin de şu 8 odamızın da seçimleri yapılsın.
Evet.
Bir an önce bu günleri de görelim diyelim. Ben tekrar bu döneme dönmek istiyorum, pandemi dönemine.
Evet. Evet.
Bu pandemi döneminde bir nöbet söylentileri çıktı.
Evet.
Aidatlar alınacaktı, alınamadı. İşte yani biraz da bunlardan konuşalım.
Aslında diyorum ya, bizim içerimizde büyük büyük tartışmalar var. Biz öyle oturup da evimizde veya iş yerimizde hiçbir şey yapmıyor değiliz. Şimdi Konya Başkanımız çalışkan birisi kendisi. Kendi ilinde Sağlık Müdürlüğü'yle görüşerek bir hazırlık içerisine girmiş. Yani hafta sonları verilebilecek olan işte sokağa çıkma yasağı veyahut devletin ileriye dönük 15 günlük, 20 günlük yapabileceği bir uygulamaya yönelik aslında bir şeydi bu. Ancak insanlar bunu yanlış ve farklı algıladılar. Yani Fatih Başkan'ın yaptığı İl Sağlık Müdürlüğü'yle bir Düzen içerisinde hareket etmekti. Bunu da niçin yaptı? Sokağa çıkma yasağında kimler dışarıda? Sağlık çalışanları ve kolluk kuvvetleri. Yani bizim o insanlara da bir şekilde yardımcı olmamız gerekiyor. Biz bunu nasıl açtık? Çünkü ben çok nöbet sistemine yakın birisi değilim. Neden değilim? Çünkü bizim mesleğimiz çok da elzem olmazsa hayati önem taşıyan bir şey teşkil etmiyor. Ve sizin dediğim ya en son yazdığınız yazıda da toplum sağlığı her şeyin başında gelir. Biz de bunu İl Sağlık Müdürlüğü'yle görüşerek şöyle hallettik. Eğer vatandaşların herhangi birisinin sokağa çıkma yasağı döneminde bir şeye ihtiyacı olursa bütün yönetim kurulu üyelerin telefonunu kendilerinde bizi arayabileceklerini, bununla birlikte cam deposunun, yani bunun temin noktası da çok önemli. Siz işletmenizi açtınız ama işte vatandaşa lazım olacak cam yok. <clears throat> Biz onun ayağını da hallettik. Bir de şöyle bir durum var. Yani insanlar sokağa çıkmaz iken, bir yasak var iken, yani o gün gözlüğü kırılacak insanın bir iki gün beklemesi, sabır etmesi önemli benim için. Yani zaten telefon açtığınızda her şeyi ayağınıza getiren bir devlet var neredeyse. Yani kurumlar da bizimle irtibat halinde. Bütün odalar çünkü çok iyi çalışıyor. Ama ben yine kendisini tebrik ediyorum. Bir de şey var, yani bir problem daha vardı. Sizin aslında yazınızda değinmek istiyorum ona. Daha sonrasında birlik bizim de sağlık hizmeti vermemiz dolayısıyla insanlara birer tane işte sokağa çıkmakla alakalı belge verdi. Ben de sizin gibi bunu doğru bulmadım. Ve sonuna kadar da katılıyorum. Yani toplum sağlığı her şeyin önündeyse, şimdi aldığınız siz bu belgeyle pikniğe gitmeyeceksiniz. Gezmeye gitmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Sana bu belge işletmeni açman için verildi. Bu yanlış anlaşılmalara, birçok sıkıntılara neden olabilecek şeydi. Yani bir şeyi yaparken zemini çok iyi oluşturmak gerekiyor. Gelelim aidat konusuna. Evet, aidat konusu aslında çok tartışılması gereken bir konu ama maalesef şöyle bir durum var. Kanunla belirlenmiş bir durum var. Yani kanunun değişmesi gerekiyor. Aidat almaması için yönetimlerin kanunun bir şekilde değişikliğe uğraması gerekiyor. Evet, biz de şunu istiyoruz. İki tane genç kardeşim haklı olarak açıklamada bulundular. Ama bu açıklama temenni açıklamasıydı. Yani bir bardak suda fırtına kopartmaya, imza kampanyaları yapmaya falan filan gerek yok. Zaten hazır kıta bekleyen bir ekip var. Bir tane maestro var herhalde başlarında. Herkes bir bağlama almış. Birazdan Allah yakaladık biz bu birliği, odaları falan filan diye işte alalım elimize bunları yerden yere vurun. Kardeşim bir sabırlı olun ya.
Lütfen sabırlı olun. Yani bu süreç o kadar kısa zamanda bizi geldi buldu ki bir şeylere hazırlık yapamadık. Ama her şeyin üstesinden geleceğiz. Kimseye de fırsat vermeyeceğiz. O maestrolar, o beklenti içerisinde olan insanlar, birliği, odaları yerden yere vurmak isteyen insanlar emin olun avuçlarını yalayacaklar. Dedim ki sadece eksikliğimiz şu. Çok çalışıyoruz, çok çalıştığımızı kimseye göstermiyoruz. Bizim bunu aşmamız gerekiyor aslında. Birlik yönetimiyle birlikteki en büyük problemimiz bizim enformasyon eksikliğimiz. Ne yaptığımızı, nasıl zaman harcadığımızı.
Arada bir soru sorayım. Madem birlik odalardan bahsettik.
Buyurun.
Birlik ve odalarla ilişkilerimiz nasıl?
Evet. Odalarla ilişkim çok iyi. Birlikte çok fazla yok aslında. <laughs> Ama her toplantılarında yer alıyoruz.
Peki.
Tartışmaya yönelik her şeyin içerisinde varız. Ya niye büyük? Şöyle. Benim beklentim şu. Hani Görevimiz Tehlike filmindeki gibi Orhan Bey. Kaset gelir, durumu anlatır, kaset kendini imha eder, herkes biter. Yani birlikten beklenti şu değil. Birlik yöneticilerin de beklentisi şu olması. Sizin üç asli göreviniz var. Bunun dışına çıkmayın. Şimdi herkes bir yerden bağırıyor. Bankalar ne oldu, bilmem ne oldu falan. Kardeşim bankaları halletsek senin işletmendeki mali kriterle olan sorunu kim halledecek? Yani devlet size bir kredi verdiyse eğer veya verecekse eğer, senin her şeyinin tertemiz olması lazım. Neredeyse gitmiyor yedi başlı ejderhanın kafasını kopart getir. Kaf Dağı'na çık, işte Anka kuşunda. Ya şimdi her şeyi biraz gerçekçi bakmak gerekiyor. Yani birlik bunun hepsiyle uğraşıyor ama asli görevi bu değil.
Tabii.
Ama insanlar bunu bekliyorlar. Ben de diyorum ki lütfen enerjinizi bunlara harcamayın. Enerjinizi bizim gerçekliğimize harcayın. Odalar benim için şu anda daha kıymetli. Neden? Çünkü kentlerin içerisinde görev yapan bizleriz. Coğrafi konumu biliyoruz. Kurumlarla ilişkileri düzgün tutuyoruz. İçerideki mülki amirlerle samimi olanlar bizleriz zaten. Yani bugün kurumların karşısına gidip böyle büyük taleplerde bulunamazsınız. Hele ki bu sıkıntının içerisinde mümkün mü? Sen benden borç istiyorsun ama benim de cebimde para yok. Nasıl olacak bu iş? Asıl konu bu.
Peki birliği başarılı buluyor muyuz? Bunlara bağlantılı olarak sorayım size.
Nasıl?
Birliği başarılı buluyor musunuz?
Tabii buyurun. Birlik başkanını başarılı buluyor muyum?
Hayır, başkanı söylemedim.
Şimdi deminden beri söyleyeyim.
Birlik başkanı demedim. Pardon, yanlış anlaşıldı.
Özür. Çok özür dilerim.
Kesin oldu. Birliği, birlik yönetimi olarak başarılı buluyor musunuz?
Evet.
Başkan değil. Birlik yönetimi.
Ya aslında bakın işte diyorum ya, benim sorun bu değil. Birliğin başarılı olacağı hiçbir nokta yok.
Yani birlik nerede başarılı olabilir? Nereden sonuç elde edebilir? Birlik zaten kurucu, emanetçi ve geçici.
Ve odalardan gelen talepleri yerine getiren
Yani dedim ya, tabii bundan dolayı yani bu insanlardan şunu bekleyemezsiniz. Size bir sihirli değnek verildi. Alın bu sihirli değnekle herkesin kafasına birer tane vurun. Herkesten bir şeyler. Böyle bir şey yok. Ama diyorum ya, birlik yönetimi içerisinde de fazladan mesai, fazladan enerji harcaması beni üzüyor. Yani bir sakin olarak iş yapmak gerekiyor. Sorumluluk tamamıyla şu anda odaların sırtında. Birlik evet işin başında ama dediğim gibi birliğin görevi deontolojiyi hazırlamak, yönetmeliği düzgün bir şekilde çıkartmak, odaları kurmak, büyük genel kurulu hazırlamak, birlik bunlarla ilgilenecek. Biz de kendi görevimizi yapacağız. Birlik oda başkanlarıyla gayet iyi bir şekilde sohbetlerimiz oluyor ve hepimiz birbirimizle yardımlaşarak yazılarımızı yazıyoruz zaten. Yani bir evrak gönderilecekse hep birlikte bunu yapıyoruz. Birlik de zaten elinden geleni yapıyor. Ben onlara çok bir şey söylemek istemiyorum. Başarılı bulup başarılı bulmamak gibi bir pozisyon yok ortada. Olamaz zaten. Genel kurullar biter, ondan sonra bunu konuşuruz.
görevini yapıyor. <laughs> İnşallah.
İnşallah.
Peki. Benim aklıma gelen sorular şimdilik bu kadar. Sizin son aklınıza gelen mutlaka bir şeyler vardır ilave etmek isteyecekleriniz.
Orhan Bey, ben herkesin sabırlı olmasını diliyorum. Ve istiyorum. Yani sabır her şeyin başı. Zaman olarak aslında çok kaybettiğimiz bir şey yok. İnsanoğlu şunu fark etti. Bakın normal değil, yeni normal denilen bir düzene geçilecek. Biz hayatın ne kadar kıymetli olduğunu öğrenmeye başladık. Kalpleri kırmaya, gereksiz tartışmalara gerek olmadığını görmeye başladık. Kapınızın önünde 10 tane araba var, bir tanesine binemiyorsunuz. Yazlığınız var, gidemiyorsunuz. Yaylalınız var, çıkamıyorsunuz. Anneniz var, göremiyorsunuz. Yani ne kadar kıymetli şeylermiş ki bunlar. Yaratıcı bize bunları gösterdi. Ve lütfen herkesi sakin ve sükunete davet ediyorum. Yani <clears throat> etrafımızda öyle bir güruh var ki aha da yakaladık bunları. İşte bunları alalım, yerden yere vuralım. Ya kardeşim çalışıyoruz. Bize engel olacağınıza yardımcı olmayı ve yardım etmeyi tercih etmeniz bence daha faydalı olacaktır. Diyorum ya, yanlış dua eden insanların duaları yanlış yere doğru gidecektir. Biz duamızı ettik, yolumuza çıktık, yoldan da çıkmadık. Elimizden ne gelen varsa da sektörümüz için yapacağız. Yani sadece ve sadece Oda yönetimlerine sektörün güvenmesini ve sabırlı olmasını istiyorum. Evet, bu süreç bizi çok yoracak ve yeni normalleşme sürecinde birçok şey değişecek. Bunun için hepimizin bunlara mümkün olduğunca hazırlıklı olmamız gerekiyor. Üreticisinden ithalatçısına, işte parakendicisine, sektörün içerisindeki herkes bu gemide olduğunu unutmayacak. Bizim sektörel oksijen maskemiz bir tane ve hepimiz ondan soluklanacağız. Bu nedenle de sabır, sabır, sabır diyorum ben Orhan Bey.
Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağlıklı kalın.
Bu sizi takip etmek gayet zevkli. Arada kendi fikirlerinizi de yazarsanız gayet hoş oluyor. Sadece bize röportaj yapmayın. Çok nadir yazmaya başladınız siz. En son attığınız yazı gayet keyifli bir yazıydı. Sizi tebrik ediyorum bu arada.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tüm meslektaşlarımıza biz de buradan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sağlıcakla kalın. Sağ olun, var olun.
Aynı şekilde. Sağlık ve esenlikler diliyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.